Herkese merhaba. Bugün bir çiçek videosu çekeyim dedim. Hem bu arada anlatırım. Şuradakini, bu sukulent çeşitimizi hasta ettik. Neden hastalandı? Onu anlatacağım. Önce şöyle bir olan çiçekleri gösterelim. Şu güzellikler tohumdan yetişti. Çok güzel olmuşlar. Buradakiler de güzel güzel çiçeğe durmuşlar. Çok güzel olmuşlar bunlar da. Sakız sardunyalarımız daha çiçek açmadı. Çünkü fazla güneş görmedi burası. Güneş almadı. Bu sene güneş yüzü göremedik ki. Baharda bile kış gibi geçti. O yüzden sakız sardunyalarımız daha açmadı. Ama tomurcuk dolu üstü inşallah. Onu da görürüz açarken. Bir de şunu çekelim dedik. Maşallah bu yaz kış hep açıyor ve tomurcukları da çok büyük oluyor maşallah. Çiçekleri bak hemen arkasında hazırlanmış bir tanesi daha. Bu önceki kurumuş. Küçücük saksıda bile devasal olmuş, büyümüş. Ben de kıyamadım, ellemedim. Böyle kocaman oldu. <laughs> Tavana mı gidecek, nereye gidecek bu? <laughs> Maşallah. Yani kocaman devasa. Toprağı çok güzel, kum gibi. Kırmızı toprak. Kırmızı toprak. Şöyle göstereyim toprağını da. Görüyor musunuz? Bak toprağını görüyor musun? Daha önce çok kırmızıydı. Bunlar yumurta kabukları. Kıpkırmızı topraktı. Daha önce bir şeyin dibinden getirdim. Neydi unuttum ya. Bir köye gitmiştik. Böğürtlen. Böğürtlenin dibinden kıpkırmızı toprağı vardı. Bir poşet aldım getirdim oradan. Sağ olsun eşim yardım etti, taşıdı. Ve gerçekten çok faydasını gördüm. Buraya da bir tane aloe vera dikmişiz. Bu gerçek aloe veradır. Bu gerçek olandır. Bu da tohumdan. Bu güzellikler de tohumdan yetişti.
Buradakiler bu ara çiçek açmadı. Çünkü hem hava ısınmadığı için hem de kış boyunca şu 4 saksı şöyle 4 saksı full çiçekliydi kış boyunca. O yüzden bir ay mı 40 gün mü ne bir dinlenmeye geçti. Şu anca tomurcuk dolu. Üstü tomurcuk çiçek açmaya hazırlanmış. Bir tane açmış hatta. Şöyle. Zaten bunu da maşallah kocaman bir çiçek olacak. Herhalde devasal gibi bir şey olacak. Çok güzel. Arkasından hemen o çiçeği solmadan arkadan bir tane daha geliyor. Şunu şuradan hemen böyle bir küçük parça hastalıklıydı. Hatta böyle kurumuştu, küçücük bir şey şuydu. Şuydu. Şöyle göstereyim. Onu dikmiştim buraya köklü ama köklü haliyle dikmiştim. Kocaman oldu. Kocaman devasal oldu. Sürgün attı yanlarından. Üstten kestim onu da. Bir komşuya götürdüm, verdim. Tekrar yeniden yandan filizler atmış şu anda. Filizleri atmış. Yeniden ne kadar sürgün o kadar çok şey. Çiçek demek. Bu tohum. Tohum dikmişim, çıkmış burada. Bu da küçük. Bu da tohumdan dikmişim. Bu da hastalandı. Daha önce çok güzeldi. 2 sene çok güzel açtı. 3. sene bir türlü bakmayı bilmedim. Sakız sardunyaları ilk başta bakımını bilmiyordum. Birçoğunu hasta ettim. Kırıp kırıp diktik, yeniden tuttular. Yeniden tuttular. Çok şükür, yoksa temelli kaybedecektik. Temelli kaybedeceğim diye çok üzülmüştüm. Burada bir tane de parlak Mustafa'mız var. Yeniden yenilemek istedim. Çok böyle sarkmıştı salonda. Küçücük bir saksıda devasal olmuştu. Sarkmıştı artık böyle bayağı bir masanın üstünde aşağı doğru. Dedik bir toparlayalım. 2-3 saksı çıkardık. Sağa sola hediye vermek için. İsteyen oldu çünkü. 2 kişi istedi. Daha önce de 2 kişi istedi, verdim.
Şurada bir tane daha aloe veramız var. Buna da testere aloe vera diyorlar. Şurada bir aloe vera yeni diktim. 20 gün olmadı ama bebeklerini görüyorsunuz. Full bebek dolu. Şunları görüyor musunuz? Sadece tek şu vardı. Şunlar hepsi yeni çıktılar. Hepsi yeni çıktılar. 20 gün içinde 2 kere suladım. Fazla su vermedim. Hızlı bir şekilde bebek versin diye. Şunlar da tohumdan yetişenlerdir. Sardunya tohumdan yetiştirdim. Geçen sonbahardaydı bu. Bunları kışın dikmişim. Kış. 2-3 aydır. 2-3 ay önce koydum. Herhalde tahmin ediyorum. Yeni dikmişizdir. Bu daha önce çok güzeldi. Kırmızı, kıpkırmızı kızarmıştı şöyle. O kadar güzel kızarmıştı ki şu şekil yaprakları görünüyor zaten. Kıpkırmızı pembe pudra şekline döndü. Onu hasta ettik. Çünkü balkon kapandı. Eskisi kadar toprağı kurumamaya başladı. Daha önce açıktı burası. Ondan sonra maalesef balkon kapanınca eskisi kadar rüzgar almadı. Biz eskisi gibi eski şekilde eski usulde su verdik. Suyu da verince hemen yeşillendi, uzamaya başladı. Uzamaya başladı. İyice kötü olmadan bazı yaprakları zaten şöyle üstünde çok bıraktığın zaman kötü oluyor. Şöyle kuruyor, hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Çünkü çoğunu almadık. Kötü oldu. Çok su verdiğiniz zaman da böyle oluyor. Bak görüyor musun? Bak vıcık vıcık su. Çok su verdiğiniz zaman da yemyeşil oluyor. Yemyeşil oluyor. Hatta köklerde çürüme bile olur. Şu şekil uzama yapar. Düştü zaten elimden. Elimden düştü, çoğu döküldü. Bak ne kadar araları açık. Araları ne kadar açık. Hızlı bir şekilde. Normalde bunun formu böyle değil aslında. Yani hem çok su verdiğim için hem de eskisi kadar rüzgar almadı. Sürekli toprağı nemli bıraktık. Normalde bunun toprağı çok nemli olmaması gerekiyor. Yoksa toprağını seviyordu. Çok güzeldi ilk başlarda.
Bazı ölmeden, ziyan olmadan şey yaptık. Dedim en iyisi şey yapayım dedim. Toplayayım da yeniden dikeyim. Toprağa yatırayım bunları. Bayağı iki saksı çıkar buradan herhalde. Önceki yaprakları da maşallah büyükmüş. Kocaman kocaman. Parmak gibi baksana. Kocaman kocaman. Çünkü bunlar ilk yapraklarıydı. Şunlar. Hatta çoğu ölmüş zaten içinde bak. O zamanlar fazla su vermedim. Kızarıyor çünkü su vermediğin zaman çok kızarıyor. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Toplamadım, kıyamamıştım ellemeye. Çoğu da döküldü ya, ziyan oldu zaten. Ziyan oldu. Şunlar olur ama. Şunlardan çok güçlü bebekler olur. Yaprakları iri olduğu için güçlü sürgünler, güçlü bebekler olur. Küçükleri de oluyor ama küçükleri de minik minik oluyor. Bebişleri minicik oluyor. Şunlar gibi mesela. Şöyle minik minik oluyor. Şunlar bebeklerden oluşmuş. O yüzden kendisi de minik minik. Şunlar ise iri yapraktan oluşmuş bak. Bunu da dışarı koydum hava alsın dedim. Onu da ziyan etti. Kuşlar gelmiş, kumru gelmiş, hepsi saldırmış. Bütün yapraklarını döktüler. Olduğu gibi yapraklarını döktüler. Buraya bir sukulent çeşitimiz daha var. Yapraklarını dizdim. Olmuşlar. Hafif birkaç tane bebek oluşmuş. Bu da tohumdan diktik. Tohumdan çıktı burada. Sardunya. Şöyle şu tarafı da bir gösterelim. Şu güzellikleri görüyor musunuz? Dökülmüş çiçekleri kıyamıyorum toplamaya. Toplamaya bile kıyamıyorum. Şunlara baktığım zaman sanki dünya hepsi benim oluyor. Bana dünyayı bağışlasalar herhalde bunlar kadar güzel olamaz. O kadar güzel ki insanın içi açılıyor. Şuraya da bir parça kırılmıştı, dikmiştim. Bakayım açılmış mı? Çok güzel açılmış maşallah. Küçücük minicik bir parçaydı, diktim oraya. O da tutmuş. Bir bakalım şu da tutmuş mu? Yaprak vermiş. Bunu da bir yerden getirdim. 2 hafta oluyor hemen hemen. O da tutmuş. Bir parçaydı, ikiye ayırdım. Küçük bir parçasını buraya diktim. Filiz vermiş, sürgün atmış maşallah. Vay vay vay, sürgünlerine bak. Kaç tane? 4 tane sürgün atmış. Küçücük böyle kupkuru bir daldı. Getirdim onu da.
Toprağı güzel. Kırmızı toprakta çok hızlı şey oluyor. Hızlı kökleniyor. Sardunyalar kırmızı toprağı seviyor çünkü. Kızıl kırmızı toprağı çok seviyor. Maşallah. Nefere çiçeği diyorlar buna. Nefere. Bizim yöremizde nefere diyorlar buna. Her yerde çıkıyor. Mavisi var bunun. Bunun mavisi var. Moru var. Pembesi var. Şöyle şu güzellikleri de bakalım. Bunu kışın budadık, dışarı koyduk. Çok fazla şey yapmadı. Fazla yapraklanmadı ama üstü tomurcuk dolu şu anda. Tomurcuk dolu. Şu ikisini yeni aldım bu sene. Eminönü'nden almıştım. Bir hafta oluyor galiba. 10 günü geçti. Kadife diyorlar buna rengi. Kadife diyorlar. Bordo şarabe diyorlar. Çok güzel rengi. Şu mor. Mor çeşidi. Bu da çok güzel. Bu sene aldım bunu. Bu ikisini bu sene aldım. Cinsi bodor mu, büyüyen cinsi mi tam bilmiyorum. Ama sanki şu büyüyen cinstendir ya, çünkü çiçekleri ufaktır. Şu sanki şey cinsidir. Bodor cinsi çünkü çiçekleri çok iri. Çiçekleri çok iri. Şu da büyüyen cinstir. Bayağı büyüdü, dallandı, kocaman oldu, ağaç gibi oldu. Çünkü yaprakları da normal, çiçekleri de ufak oluyor. Çok iri iri olmuyor. İlk aldığımda hastaydı zaten. Hastaydı. Her yerde bu kırmızı çeşidi bulamıyordum. Mecburen aldım. Böyle bir daldı, 2-3 çiçeği vardı. Hatta ben eve getirdiğimde 3-4 kere hastalandı yani. Yerini değiştirdim. Bir oraya koydum, bir oraya koydum, bir öteki tarafa götürdüm. Çok yer değişikliği sevmiyor. Bu sakı ceylan gözlüler çok fazla yer değişikliği sevmiyor. Çok sürekli yerine değiştirdiğiniz zaman hele sıcak yeri hiç sevmiyor. Komple güneşin altına bıraktınız mı hemen yapraklar sararır. Kaybedebilirsiniz bile. Gene de toparladı. Hastalandığı zaman hemen şey yapıyorum. Çay torfu veriyorum ve bol su veriyorum. Birkaç gün suyun içinde bırakıyorum böyle bol su. Her gün suluyorum, her gün suluyorum. Ta ki kendini toparlayana kadar. Oysa bazı çiçekler hastalandığı zaman çok su verince ölüyor. Onun da çok tam tersine. Tam tersine.
Şunlar da tohumdan yetiştirdikleri. Görüyor musunuz? Maşallah devasal olacak ya. Kocaman çiçeği olacak maşallah. Bunlar da çok baharda 2-3 kere yerini değiştirdiğim için onu da hasta ettim. Onu da hasta ettim. Neyse biraz toparladı kendini. Şu da tohumdan yetiştirdiğim. 1,5 sene oluyor. Çünkü geçen sene de bayağı bir üstü hep çiçekliydi ama bu sene çiçekleri daha çok büyük oldu. Geçen sene çiçekleri daha küçüktü. Bu sene daha büyük oldu. Ve bu sene daha fazla sürgün verdi. Daha sürgün verdi maşallah. Bu da özel bir sardunya çeşidi. Onu da başka bir zaman güzelce anlatırım inşallah Allah'ın izniyle. Bir hikayesi var çünkü onun. Herkes izlediği için teşekkür ediyorum. Beni takip edenler için. Sağlık ve sıhhatli kalın inşallah.